Çok güçlü ve çok taze. Yani bugün düşünün, biz Kayda Geçsin programını hazırlayacağız. Ne anlatacağız? Yolsuzlukları anlatacağız. Ne anlatacağız? Skandalları anlatacağız. Bu işin mesleğini yapan gazetecileriz. Barış'la birlikte bu programda onları anlatmak için bir program hazırlığında olan gazetecileriz. Ve bir ülke düşünün. Bu ülkenin adı Türkiye olsun. O gazeteciler o habere hazırlanırken toplumu bilgilendirme, halkın haber alma hakkı için, basın özgürlüğü için, yani bütün onlara o bilgileri, o haberleri ulaştırabilmek için hazırlanırken bir ülkenin en çok izlenen haber kanallarından bir tanesinin kapısına polisler geliyor. Savcılık talimatıyla polisler o medyanın, o gazete, televizyonun kapısına geliyor. Ve içeriden bir gazeteci istiyorlar. İçeriden bir gazeteci istiyorlar. Bakın, her türlü mazeret bulabilirler. Ben yirmi beş yıllık gazeteciyim. Ne mazeretler gördüm. Fethullahçılarla el ele kol kola yürürken ne mazeretlerini gördüm. Sahte delil yerleştirdiklerini bile gördüm. Ben on beş Temmuz darbe girişiminden sonra FETÖ ile en çok mücadele eden insanların hapse atıldığını da gördüm. Biz adliyeden hiç kopmadık. Biz hep adliyede gazeteciliğin, basın özgürlüğünün, gazetecilerin özgürlüğü için oradaydık. Barış da oradaydı. Ben de oradaydım. Ve bugün geldiğimiz yerde, bugün geldiğimiz noktada o kadar pervasızca, o kadar cüret büyüdü ki halktan gizlemeye çalıştıkları için başka bir nedeni yok arkadaşlar. Bakın, her zaman mazeret bulurlar. Her zaman bir şey uydururlar. Ama her zaman fırsat kollarlar. Kolladıkları fırsat da gazetecileri susturmak için onlar için nimettir. Ve burada tek amaç var. Barış haber yapmasın, Seda haber yapmasın, Serhan haber program yapmasın, haber yapmasın. Gazeteciler haber yapmasın. Gazeteciler onların uçaklarındaki soru sormayan gazete tipler gibi olsun. Sadece iktidarı alkışlayarak halktan gerçekleri gizleyenler gibi olsun.
Evet efendim, sepet efendim desin.
Aynen öyle. Sadece alkışlamak, sadece alkışlamak için o dal kovuk gazeteciler çevrelerinde olsun. İstedikleri böyle bir hayat. Ama medya bu demek değil. Basın bu demek değil. Basının çok temel bir fonksiyonu var. Basın ne demek? Medya ne demek? Medya şu demek. Sen bir seçim yapacaksın halkım. Sen oy vereceksin halk. Bu demokrasi için şart olan ne? Senin kendini yönetecek insanları seçmen. Gazeteciler o yönettiğin insanları anlatmakla yükümlü. O skandalları anlatmakla yükümlü. Sana gerçeği anlatmayanlar, sana sahte haberler, uydurma haberler götürenler, montaj kasetler çıkartanlar, her türlü iftirayla, operasyonla iktidara çalışan gazeteciler sana gerçeği söylemiyor.
Ve sana gerçeği söyleyen gazeteciler mazeretler uydurularak, mazeretler uydurularak susturulmaya çalışılıyor. Bakın Ocak ayındayız. Uğur Mumcu'nun öldürüldüğü aydayız. Hrant Dink'in öldürüldüğü aydayız. Metin Göktepe'nin öldürüldüğü bir aydayız. Bu gazeteciler susmadı bu ülkede. Barış altıncı kez hapse girecek belki de. beş kez hapise girdi çıktı. Barış susmadı, haberine devam etti. Şimdi Seda Selek, Serhan Asker de gözaltında. Ve hep buradan bir kez daha inadına susmuyoruz. Ve susmayacağız. Haber yapmaya devam edeceğiz. Konuşmaya devam edeceğiz. Yolsuzlukları, sizin yolsuzluklarınızı anlatmaya devam edeceğiz. Sizin haksızlıklarınızı anlatmaya devam edeceğiz. Sizin adaletsizliklerini anlatmaya devam edeceğiz. Sizin cumhuriyet değerleri yok ettiğinizi anlatmaya devam edeceğiz. Sizin adaleti çürüttüğünüzü, yok ettiğinizi anlatmaya devam edeceğiz. Sizin medyayı çölleştirdiğinizi, medyayı yok ettiğinizi, medyayı tek elinize anlattığını anlatmaya devam edeceğiz. Biz gazetecilik yapmaya devam edeceğiz.
Murat.
Barış.